Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Legends top açılımı yapacağız arkadaşlar. E, altı saat kaldı artık, son e, olacak herhalde. E, pes iki bin yirminin e, büyük ihtimalle son top açılımı olacak diyebilirim arkadaşlar. E, başka Legends e, gelmez herhalde ya. E, zaten e, Ekim'in bir ya da ikisinde ya da ilk haftasında, yani ilk haftasında garanti zaten güncelleme gelecek arkadaşlar. Ee, bence büyük ihtimalle bu zaten e, son top açılımı olacak arkadaşlar. Bu son pes iki bin yirmi mobil top açılımında umarım bir efsane çıkartırız diye düşünüyorum, artık çıkartmamız lazım. Geçenki efsane e, top açılımında çıkartamadık arkadaşlar. Demiştik ki e, Cafu'yu çıkartacağız ve ondan sonra Vieira'yı çıkartacağız. E, olursa Forvet'ten arkadaşlar Rummenigge ya da Del Piero daha güzeldir. E, Iniesta da vardır arkadaşlar. Yani buradan hangi, hangi birini çıkartırsan zaten sevinirsin. Seni üzmez zaten. E, o açıdan e, sıkıntı yok. Ama tabii ki istediğimiz öncelikli e, mevkiler arkadaşlar. Vieira ile Cafu'nun olduğu mevkiler e, çok önemli. Aslında Pirlo var ama Pirlo'yu farklı bir pozisyonda da kullanabiliriz. Tabii ki Vieira'dan daha da önemli Cafu. Çünkü Cafu'nun oynadığı pozisyonda kimse yok. O yüzden Cafu'yu e, çıkartmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, şansımıza güveniyorum. Şimdi top açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Ve ilk top açılımında belki de efsane çıkartırız. Belki de çıkartamayız ama e, bu sefer güveniyorum. Gerçekten inanıyorum. E, çıkmadı. Ama bu top açılımında bir tane çıkartacağız arkadaşlar. Bir tane çıkartacağız yani. Onu söyleyeyim ben size. Ee, kimi verdi lan? Barcelona'dan Barcelona'dan altın top kimmiş ya? Ha, Neto. O Winks. Tottenham'dan Winks'i verdi. Güzel. Fena değildi ama daha iyisi olsun, daha iyi olsun. Siyah top ya da efsane ver bize. Bakın şimdi verecek gibi duruyor. Az verecek gibi duruyor. Hadi be. Az verecek gibi duruyor da. İçime doğdu bir anda. İtalya'dayız. İtalya. Oo, siyah top Dzeko galiba arkadaşlar. Edin Dzeko olabilir. dokuz numara. Aynen. Edin Dzeko da nasıl hala siyah top lan? Kaç? otuz beş yaşında falan olması lazım ya. Ya da otuz üç yaşında mıydı? Yani Dzeko'nun yaşı da var ama siyah top.
He, yani herhalde büyük ihtimal pes iki bin yirmi birde zaten sarı topa falan düşürebilirler arkadaşlar. Şimdi üçüncü topumuzu açıyoruz ve efsane bekliyoruz. Efsane gelir mi? Gelmedi. Gelmedi efsane. Efsane gelmedi. Portekiz'den gümüş top geldi. Bravo. Benfica forması giyiyoruz. Ee, hiç çıkartamadım. Kim? Tahmin edemedim. Ee, Zinkovic mi? Zivkovic. Zinkovic. Evet, üç tane gümüş verdi arkadaşlar. Bir de üç tane efsane verse ne var lan? üç tane efsaneyi aynı anda verse var ya, üf, yok böyle bir şey derim. Evet arkadaşlar, yine çıkartamadık. Evet, gördüğünüz gibi İtalya'ya gitti. İtalya'ya gidince Juventus'tan bize bir tane altın top verdi. O da kim? Ee, Danilo olması lazım. Brezilyalı Danilo arkadaşlar. Evet, Danilo'yu verdi. Şimdi e, son iki tane daha açacağız. İnşallah bunda çıkar. Bunu da çıkartamazsak bari son top açılımında çıksın da e, artık bizi efsanesiz gönderme ya. pes iki bin yirmi bire efsanesiz başlamayalım. Hollanda'dayız. Hollanda'da Ajax'ta sarı top bulduk arkadaşlar. on numara. Ajax'ın on numarası kim? Ee, Ajax'ın on numarası kimdi lan? Ee, kim acaba? Ha, Tadic mi? Abi Allah aşkına fotoğrafla var ya, hiç alakası yok diyebilirim. O adam kel gibi bir şeydi ya. Tadic. Tadic geldi. Evet, son top açılımımız arkadaşlar. pes iki bin yirmi mobilin son top açılımı, artık başka pes iki bin yirmi birde açacağız. Ee, Club Selection'ları açmaya başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı yüz on My Club'ımız var. Ee, zaten, e, o zamana kadar da bir yedi yüz yaparız herhalde. Bayağı bir Club Selection açacağız. E, zaten garanti olduğu için, e, siyah top. E, üç tane, e, mesela iki takım gelir büyük ihtimalle. E, Arsenal ile Liverpool gelebilir arkadaşlar. Çünkü, e, PlayStation versiyonda, e, Arsenal ile Liverpool Club Selection'ı gelmişti. Bakalım arkadaşlar, e, Club, e, Arsenal ve Liverpool Club Selection'ı gelirse, e, altı tane oyuncu açacağız. E, yani güzel top açılımları olacak pes iki bin yirmide inşallah. Evet arkadaşlar, son top açılımı geliyor. Bizi üzme Konami. Bir tane siyah, e, siyah demişim. Efsane ver bize. Ver ya, ver. Bak son top açılımı. Yani bir tane ver ya. Bizi üzdün şimdi. Gerçekten bizi üzdün. Siyah top verdi ama yirmi bir numara Bentancur olabilir mi? Yok. Higuain, Higuain. Higuain'i verdi arkadaşlar. Son olarak bize böyle bir kı-, kıyak geçebildi. Ee, Kubo'yu verdi lan. Wagner Love var.
Evet arkadaşlar, e, son top açılımını yaptık. Yine efsane çıkartamadık. Buradan bize bir şey çıkmayacak herhalde. Daha önce de açmıştık. E, toplamda üç yüz bin My Club harcadım. My Club ne lan? üç yüz bin G P harcadım işte, e, toplamda. Bir şey çıkmadı. Bazen çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama güzel, e, top açılımı oldu desek yalan olur. Normal, standart bir top açılımı. Çünkü niye derseniz, e, üç tane siyah top mu çıkardık? üç tane siyah top çıkardık herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şey göstereceğim. E, son olarak efsane kadromu göstereceğim arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Efsane kadromu. Legends kadromu daha doğrusu arkadaşlar. Ee, takımı değiştir diyelim. Takımı değiştirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, efsane kadro bu. Hani öncelikle bir sağ bek, sol bek, bir tane de stoper bulmamız lazım. Ondan sonra efsane kadro geliyor. Yedeklerde de var tabii ki arkadaşlar. Yedekler, e, yedekleri de görüyorsunuz. E, yedekleri de değiştireceğim. Yani değiştireceğim derken hani şu anlık koydum ya. Öylesine koydum arkadaşlar. Ee, güzel yani. Forvetlerim var ya, çok iyi bence. Kluivert var. E, Batistuta var arkadaşlar. Michael Owen var. Gerçekten güzel forvetlerim var. Cruyff var hücumda. Ee, yani fena değil. Ofansifte Rivaldo var. Daha, daha ne olsun, Rivaldo var. İşte dediğim gibi savunmacılar lazım arkadaşlar. Savunmacıları da bulursam artık efsane kadromla pes iki bin yirmi mobilde, e, çok fazla maçlar yapabiliriz arkadaşlar. E, güzel bir video oldu. Fena olmadı. E, efsane çıkartamadık ama olsun arkadaşlar. İnşallah pes iki bin yirmi birde daha fazlasını, e, çıkartırız. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
ਹੋ ਚੁੱਪ ਕੀਤੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਸੀ ਕਰਦੇ ਸਕੌਫ ਨਾਲ, ਐਵੇਂ ਬੂਸੋਵਾਲ ਪੂਰਾ।